Merhaba Hacı CR izleyicileri. 2 gün video atamadım. Bunun için kusura bakmayın. Fakat şimdi lig kasmaya devam edeceğiz. 6. lig 3. olacağız bugün bu videoda. Toplam 3 maç. Her zamanki gibi mezarlık sistemle oynayacağım. Aslında bugünlük İskelet Kral da deneyebilirim. Hadi öyle yapalım. Bu tamamen şu an aklıma geldi. Aslına bakarsanız İskelet Kral'la oynamayı da biraz özlemiştim. Hadi bakalım maçlara geçelim. Karşımızda David var sanırsam. İsmi biraz yanlış yazmış. Goblin çetesi attı. Sağ tarafa bırakacağım. Keşke bırakmasaydım. Her neyse arkadaşlar. Oo, rakipten iyi bir yarasalar geldi fakat savunmayı başardık İskelet Kral'la beraber. Arkadaşlar rakip koçbaşı attı gördüğünüz üzere. Köprü spam destesi gibi bir şey olabilir. Prenses de attı fakat bilemiyorum. İskelet Kralımız güzel vurdu. Mezar taşıyla savunacağım. Artı Barbar Varili Dev iskeleti savunmaya da yardım edecek. Pek edemediği gibi ama her neyse. Şurada tarafa doğru bir iskelet kral atacağım. Çünkü prenses iskeletleri öldürdü mezar taşından çıkan. Oraya şu şekilde bir buz büyücüsü atıyorum ki savunabilelim. Buz büyücüsü orayı savunacaktır. Üstüne yavru ejderhamız vurdu. Bu iyi. Arkadaşlar rakiplerimin destesi özellikle bu lig seviyelerinde hiç bildiğim destelerden gelmiyor. Bu arada rakip köprüden atmadı. Arkadan attı prensesini. Dediğim gibi desteler rakiplerimin kendi yaptığı desteler olduğu için bazen zorlanabiliyorum savunmakta. Çünkü desteleri analiz etmiş olmuyorum. Daha önce karşılaşmış olmuyorum. Tahmin edebileceğiniz üzere. Maalesef sol tarafa hasar alacağız. Fakat önemli değil. Çünkü o fazla hasar almışız sol tarafa. Ben bu kadar almayız diye düşünmüştüm. Arkadaşlar bir mezarlık atağına çıkalım istiyorsanız. Şu şekilde buz büyücüsü atacağım. Rakip yarasalarla savunabileceğimi düşündüm fakat olmadı. Özellik basmayacağım çünkü zaten kuleyi alıyoruz mezarlıkla. Hadi aldık. Çok güzel. Sol tarafa bir yavru ejderha attım. Şu şekilde bir barbar varili de gerekecek.
Şu şekilde bir kasırga ile beraber. Pek başarılı bir kasırga olmadı. Fakat oradaki prensesi çekmek istedim. Galiba dev iskeletin bombası patladı arkadaşlar. Aa, patlamamış, çok güzel. Özellik basıyorum. Oyalasınlar dev iskeleti. Üstüne mezar taşıyla savunuyorum koçbaşını. Maçı kazandık arkadaşlar. Bakalım prensesi de vuracak mı? Evet, prensesi de vurmuş. Güzel bir kasırga atmışız. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. David'e karşı. İlginç bir destesi vardı. Koçbaşı, dev iskelet. İşte bu yüzden arkadaşlar bence bu kupalarda, kupa değil işte bu liglerde oynamak daha zor. Çünkü bilmediğim desteler geliyor. Rakipler kendi destelerini yapıyorlar. Daha yüksek yerlerde insanlar bilindik desteler oynuyorlar. Benim de tecrübem olmuş oluyor. Bu sayede onlara karşı daha rahat bir oyun oynayabiliyorum. Ve sanırsam şu anda da bir... Evet arkadaşlar, elimde binam yok. Ne yazık ki. Barbar gitti, öldürdüm. Havai fişekçiyi öldürmeyecek sandığım için yavru ejderha atmıştım. Tesla'sı da var. Galiba bu adam birinci deprem oynuyor. Havai fişekçisi var. Burada havai fişekçi diyorum ama onun tam ismi havai fişekçi miydi bilmiyorum. Evet, rakip maçı önde hasarla başladı. Ne yazık ki elimde ne binam ne de kasırgam vardı. Bu benim için üzücü oldu maalesef. Savunamadım çünkü. Hemen zehirle hızlı refleks gösterdim. Rakibin umarım depremi vardır. Çünkü alev topu varsa vuracak. Son anda kasırga yetişti. Güzel. Çünkü vuracak mı vurmayacak mı orada biraz emin olamadım. Buz büyücüsü bir tane vurdu. Sağ olsun. Burası tam barbar böyle atmalık üstüne. Buz büyücüsü ve iskelet kral. Çünkü yine az önce rakibimiz bizim hem mezar taşımızı hem de kasırgamızı çıkarttığı için elimizden maalesef düzgün bir karşılık veremedim. İskelet kral da çöp oldu. Arkadaşlar bu adamın destesi bayağı bir hızlı. Fakat sadece 800 hasar önde bizden. Döndürülmeyecek bir hasar değil. Rakibi bir kere yakalarsak alabileceğimizi düşünüyorum rahatlıkla. İksir bekletmeyelim bu adama karşı özellikle. Maalesef kaçırdım arkadaşlar orayı ama şu şekilde bir kasırgayla beraber en azından biniciyle ana kuleyi açtık. Bir Tesla gelecek rakipten, evet. Biz arkadan iskelet kral atalım. Mezar taşı atmaya da hazırlıklı olalım. Saklayalım elimizde. Arkadaşlar rakibin depremi vardır umarım. Alev topu olsaydı şu ana kadar çoktan atmıştı diye de düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, tam bir mezarlık atağı zamanı. Özellikle bastım. Bir sürü iskelet. Maalesef adamın tomruğu hem özelliği hem de mezarlığı savundu. Güzel. Yavru ejderha. Büyük adamsın yavru ejderha. Hala yardım ediyor. Bu sayede desteklememe gerek kalmadı. Arkadan yavru ejderha. Evet, adamın alev topu varmış. Arkadan yavru ejderha attım. Hızlı bir atak. Rakip bunu arkadaşlar bir WhatsApp bildirimi yüzünden dikkatim dağıldı fakat. Rakip İskelet Kralı kesti köprüde. Rakip tarafından başarılı bir hamle. O da bunu bekliyormuş herhalde. Çünkü iksir bekletti orada. Biz devam edelim arkadan kart atmaya. Rakip erken bir şey attı. Bu sefer mezarlık atmayacağım. Çünkü önde kesecek yine. Ha, yapmadı. Yapar diye düşünmüştüm. Yapmadı. Niye yapmadın? Bari başarılı olsaydık. Arkadaşlar rakip biraz önde atakta. Hasarda. Olası bir biniciye karşı buz büyüsü atmıştım. İlginç bir kasırgaydı. Kabul ediyorum fakat güzel bence. Mezarlık vuruyor. Evet vurdu. Çok güzel. İksir bekletmeyelim. Orası önemli. Arkadaşlar mezar taşını birazcık yanlış attım fakat sorun değil. Hemen bir mezarlık atağına çıkalım. Tomruğunu çıkardı. Yani zehir de atalım. Hasarımızı desteklememiz lazım. Ve arkadaşlar bu maçı aldık. Arkadaşlar bugün nedense hem konuşurken oynamak, hem konuşmak hem oynamak bugün daha da bir zor geliyor bana şu an. Bu yüzden hamlelerim kötü olabilir. Bu yüzden özür diliyorum. Elimden gelen en iyisini oynamaya çalışıyorum. Karşımızda Joseph var. Koreli biri galiba. Bilmiyorum. Arkadaşlar bugün gelen rakipler hep hızlı binici desteleri oynuyorlar. Yine ana kuleye çektik. Hızlı derken belki bu adamın destesi daha ağırdır. Fakat baksanıza maç başlar başlamaz binici attı. Hem de Valkür'le destekleyerek. Fişekçiye yine zehrimizi atalım. Hasar vermek için. Buz büyüsüyle goblinleri savunalım. Ana kulemiz de açık. Buz büyücüsü bir tane goblin atağı aldı. Goblin hasarı aldı.
Neden önden bu şekilde bir Valkür attığını anlamadım rakibin. Rakip çok agresif oynuyor. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Binici vurmasın diye kasırga da atmak zorunda kaldım. Özelliğimiz dolu fakat iksirimiz az. Bu yüzden atmayacağım. Özelliği basmayacağım daha doğrusu. Arkadaşlar hadi kral. Büyük kral. Boşuna kral değil arkadaşlar bu. İskelet kral. Zehir atıyorum. Arkadaşlar birazcık kötü bir oynayıştı. Diyeceğim eğer buz büyüsü yaşarsa o yaşıyor. Evet çok güzel. Buz büyüsü ölecek diye düşündüm. Ama yaşıyor. Oradaki zehir birazcık sıkıntılıydı bu arada. Kuleye atabilirdik. Arkadaşlar evet dediğim gibi bugün niye böyleyim bilmiyorum ama birazcık kötü oynuyorum. O kasırgaya kesinlikle gerek yoktu. Neyse arkadaşlar biz daha bir tane bile mezarlık atağı yapmadık. Fakat mezarlık dediğim gibi sabır işi arkadaşlar. Rahat rahat sabırlı sabırlı oynayacağız. Ayrıca İskelet Kral'ı da pek pratik yapmıyorum. O yüzden olabilir kötü oynaması dedim. Rakipten güzel bir tahmin. Oo, fişekçiyi arada çok güzel yedik. Mezarlık atabiliriz. Rakip ilginç bir emoji attı. Hemen bir zehir atalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere mezarlık varsa karşıda, yani rakibinizde mezarlık varsa ve yavru ejderha da varsa Valkür atarken iki kere düşünün. Evet arkadaşlar. Mezar taşı atarken de iki kere düşünün. Çünkü yanlış pozisyonlayabilirsiniz. Benim gibi. Dediğim gibi arkadaşlar rakipte mezarlık varsa ve yavru ejderhası da varsa Valkür atarken iki kere düşünün. Çünkü az önce gördüğünüz üzere yavru ejderha Valkür sayesinde çok fazla alan hasarı verdi adamın kulesine. Mezarlık atalım. Barbar'ı da atalım. Özellik bastım. Gerek yoktu aslında. Zaten gelmedi. Arkadaşlar orada kasırga atıp alan hasarı vermeye devam edebilirdik. Rakip binici atacak. Bunun için hayır yine kaçırdık. Yine Allah'ım bu bugün ikinci oluyor. Her neyse. Arkadaşlar kusura bakmayın dediğim gibi.
Zehir gerek yok. Hemen şu şekilde alalım. Bu sefer. Allah'ım yine kaçırdım. O her neyse arkadaşlar. Vallahi bir daha özür diliyorum. Her kaçırdığımda özür dileyeceğim. Mezarlık atıyorum. Umarım maçı bu sefer bitirebiliriz. Rakip bayağı bir savundu. Savunmak için iksir harcadı. Zehir vuruyor. Güzel. Mezarlık iskeletler vurdu. Bu sefer attım. Tamam ya. Ne, bir şey demiyorum arkadaşlar artık ya. Bu sefer de ana kuleye çekelim. Arkadaşlar zehir atarak maçı bitirelim. Dediğim gibi bugünkü hatalı oynayışımdan dolayı özür diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Vallahi şöyle söyleyeyim. Bugünkü videoya katlandığınız için teşekkür ediyorum. Sesim de biraz kötü gibi. Her neyse arkadaşlar, ödülümüzü alalım. Üçüncüsü de olduk. Altınımız bir hayli fazla. Biliyorsunuz ki clashroyale etkinliği var. Bununla ilgili de bir video gelebilir. Yükseltmeler yaparız. Hesabımızın seviyesi atlar belki. Zaten 14 seviye olduk. Fakat yine de seviye atlayabiliriz. Farklı desteler maxlayabiliriz. Açıkçası size şöyle göstereyim. Kraliyet devi düşünüyorum. Hiçbir <laughs> tecrübem yok. Onu da açıkça söyleyeyim. Fakat biliyorsunuz ki Clash Royale'de tek bir deste oynamak hiç iyi değil. Farklı desteler oynayabilmek bu oyundaki en önemli şeylerden biri. Fakat bunun için de tabii ki de zaman, pratik gerekiyor. Evet arkadaşlar, Hacı CR umarım iyi bir seyir deneyimi yaşatabilmiştir. Herkese görüşürüz.